Efendim ben Faik Öztürk. Vallahi bugün çok rahatladım. Samimiyetle söyleyeyim. Roben'e çok teşekkür ediyorum. Roben %100 bir Türk markası. Öyle her türlü yedek parçası, servisi hiçbir problem yok. Roben ne diye soracaksınız. <laughs> Bundan kurtulduk. Bu damacandan kurtulduk. Bunun yüzünden belim ağrıyordu zaten. Yok sucu geldi, yok sucu gitti hikayesi problemdi. Ama Roben bir su arıtma cihazı yapmış. Muhteşem. Şebeke suyuna bağlıyorsun. Bundan daha kaliteli su alıyorsun. Çayında lezzeti var, tadı var. Hepsi muhteşem. Ama şunu samimiyetle söyleyeyim. Roben'i getirip buraya vurdular. Bak bu kelebeği de kontrol edin ha. Bu kelebek olacak. Kelebek üzerinde yoksa Roben değil. Bunu açık söylüyorum. Buna bakacaksınız, koyacaksınız. Bu artık yok. Bizim evde damacan devri bitti. Roben devri başladı. Efendim emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Samimiyetle söyleyeyim. En mutlu olduğum tek kelime ne biliyor musunuz? Tamamıyla yerli ürün olması. Yedek parça problemi yok, servis problemi yok. Aradın, Çin'den gelmiş, bilmem nereden gelmiş derdi yok. Kelebeği gördüğün her yerde eve alın, Roben'i taktırın. Roben'e teşekkür ediyorum. Artık bizde damacan devri bitti.